İlk altı ay yüz yirmi dokuz doksan yerine sadece yüz beş doksan T L ödeyin. Siz de hemen D-Smart Net'e bağlanın, ailece rahat edin.
Başak Traktör. Toprağınızdaki bereket.
T V'nin tüm sosyal medya hesaplarından şu anda canlı yayına geçtiler. Bizleri oralardan takip eden, eşlik eden, soru gönderen, yorum gönderen, ufkumuzu açan tüm izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi bir gazetede sözleşmeli tarımla ilgili, daha doğrusu Türkiye'de sözleşmeli tarım uygulamalarıyla ilgili zehir zemberek naçizane bir yazı yazmıştım. O yazıdan bir hafta sonra Doğan Başaran kardeşim dedi ki, sözleşmeli tarımın en iyi uygulayıcılarından bir tanesi Ahmet Sümer'le yayın yapacaksın. <laughs> Hadi bakalım. Bütün o eleştirileri teker teker yayınladı. Çok da güzel bir program oldu. Ama bugünkü konusu o değil. Tarımda yenilikçi teknolojilerin sahadaki adaptasyonunu konuşacağız ama bundan da önce çok kısa bir filmimiz var. Onu izleyeceğiz. Ondan sonra takdim edeceğim kendisine.
Merhabalar, Ahmet Sümer ben. Çiftçiyim. Üsküdar Amerikan Koleji, daha sonra ODTÜ Gıda Mühendisi, daha sonra da bir Harvard tecrübem var. Patates üretmeye yaklaşık yirmi yirmi beş sene kadar önce başladık. Rahmetli babam zamanında. Hayatımızdaki dönüm noktası Lay's'le tanışmamızdır diyebilirim. Hem onların getirdiği kurumsal tecrübe, hem yurt dışından farklı bir perspektif üretimimize, kurumsal bakış açımıza, vizyonumuza çok önemli katkıları olmuştur. Amerika'dan NASA'nın kullandığı teknolojilerin bir kısmını getirdik. Bu kadar teknoloji kullanmamıza rağmen bana göre en önemli şey ne derseniz insan faktörüdür. E çocuğunuza bisiklet alacaksınız, söz vermişsiniz. Mahsul parasından bunu yapıyorsunuz. Bu ürüne güvenerek söz veriyorsunuz. Onun için Lay's çok önemli. İnsan hayatına ve yaşam standardına etkisi inanılmaz. Bir kelimeyle Lay's, umut.
Hadi şimdi sözleşmeli tarımın sakıncalarını anlat anlatabiliyorsan ama yayın da çok güzel olmuştu. İzlemenizi tavsiye ederim efendim. Çiftçi Koçu kurucusu Ahmet Sümer. Alkışlarınızla buyursunlar efendim.
Merhabalar, ben Ahmet Sümer, çiftçiyim. Bugün ceketimi giydim, kravatımı giydim, öyle geldim. Bir tane var zaten, bu tip organizasyonlara direkt alıyorum, bundan geliyorum.
Ee, babamın rahmetli Mehmet Sümer'in rahmetli olmasından sonra kurduğumuz bir platformdur Çiftçi Koçu. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak kurduk. Ee, kademe kademe, aşama aşama bazı şeyleri yapmaya çalıştık. Ne yapmaya çalıştık? Birincisi olarak bu filmde de gördüğünüz çiftçilere bir umut olabilir miyiz? Bir e, onların kafasında ya ben evet e, bu üretime devam etmeliyim, bu ahıra gitmeliyim, bunu yapabilirim en azından düşüncesini koyabilmekti. E, bir nebze başardığımızı zannediyorum. İşte farklı çekimlerimiz, farklı programlarımız oldu. Agro T V kanalında e, yakında bir belgeselimiz çıkacak. İşte bizim çiftçilerimizle yaptık. E, bir kısmı burada arkadaşlarımızın. E, ümit ediyorum yani yavaş yavaş olmuştur. Ondan sonra eğitim, yani sadece boş hani umut vermek de olmaz tabii ki. İşte eğitimi var, farklı farklı aşamaları var ama ben size burada öncelikle bir hikaye anlatayım. Şimdi yine video çekiyoruz. Hani e, yapalım, sosyal medyadan yayınlayacağız. E, Sulova'da bir tane çiftçi arkadaşımız var, Ahmet Karan. E, Baba Oğul filmi. Yani aileyle beraber gelmiş. Oğlu Taha e, şeyde e, okumuş İstanbul'da. İstanbul'da okuduktan, hatırlamıyorum belki de İzmir'de. E, daha sonra işte üretime geri gelmiş. Onun belgeseli, yani onun kısa bir videosunu çekelim dedik. E şimdi ben tabii hani babamın anısına da kurmuşum e, çiftçi koçunu. E, şöyle bir beklenti var. İlk başta Ahmet Karan oturdu, e, konuşmaya başladı, anlatıyor işte, anlattıkça anlatıyor. Diyor ki işte ben diyor şöyle e, yaptım, böyle çiftçilik yapıyorum. İyi çiftçidir bu arada. E, oğluma da örnek olmaya çalıştım. Üniversiteyi bitirdikten sonra böyle geldi falan filan. E, oğlanı oturttuk. Benim beklentim şu tabii. Yani diyorum ki e, şöyle de bir soru soruyoruz şeyin içinde. Örnek aldığım insan var mı? Yani senin için bir rol modeli var mı? Senin için bu e, hayvancılık yapıyor. Hayvancılığa başlarken sana şey yaptığım insan var mı? Benim beklentim şu. Yani diyecek ki işte babam falan diyecek. Tabii ki dedi ya, oturdu oraya. Tabii ki dedi, olmaz olur mu dedi. Sencer Solakoğlu. Çok severim dedi. Agro T V'den <laughs> takip ediyorum dedi. Allah, ben bir kötü oldum. Yani babası da yanında oturuyor. <laughs> Bir kötü oldum, bir kötü oldum. Adam diyorum Allah falan filan. Daha sonra düşündüm. Bu arada kendisine de çok geçmiş olsun diliyorum. Yani şahsen tanımıyorum. Yine Agro T V'den tanıyorum. Babası hastaneye kaldırılmış. Çok geçmiş olsun. Ee, bunu daha sonradan irdeleme fırsatım oldu. Yani dedim ki bu acaba bana ne gösteriyor? Şimdi bakın düşünün. Ee, Bursa'nın bir ilçesinde bir çiftçilik yapan bir arkadaş, Amasya'nın e, bir e, ilçesinde işte Sulova'nın bilmem neresindeki köyündeki çiftçiliğe başlayan bir arkadaşa örnek olabiliyor. Ona bir bazı meseleler hakkında eğitici, öğretici, onu geliştirici şeylerde bulunabiliyor.
Bu ne ile mümkün? Günümüzün teknolojisiyle mümkün. Yani ben hatırlarım biz yirmi yirmi beş sene evvel annem babam falan aile şirketi faksla şey yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler göndermeye çalışıyoruz. Sabahtan akşama kadar fakslar bilmem neler şunlar bunlar. Şimdi öyle değil. Cebinizden telefonu çıkartıyorsunuz. İşte diyorsunuz Instagram olur, YouTube olur bilmem ne. Ben Ahmet Sümer şu toplantıdaydım şöyle. İşte like'lar bilmem neler. Hadi biraz daha eğitici şey yapalım. YouTube'a video yükleyelim, bunları yapalım. Tabii bunlar artık şunu getirmeye başlıyor. Uygun yollu içeri üretebiliyorsanız bunu yayma imkanınız var. Yani devir artık medya manasında, içerik üretme manasında farklı bir devire gidiyoruz. Şimdi bu bizim çiftçilerin, hani teknoloji diyoruz ya, sahaya nasıl gidecek bu iş? O zaman şöyle olmaya başlıyor. Zamanında bir anket yaptırdık. Nedir anket? Bir çiftçi bir şeye karar verirken, yani bu bir ürün almak olabilir. Yani ben hangi ilacı kullanacağım, hangi, hangi gübreyi kullanacağım olabilir. Veya hangi teknolojiyi kullanacağım olabilir. Bunu karar verirken acaba ne düşünüyor? Yani kime güveniyor? Neye göre karar veriyor? Bu, bu çok önemli bir bilgi. Yani bunu bilirseniz siz ona göre aksiyon alabilirsiniz. Ve gördüğüm şey şu. Maalesef, maalesef ee, çoğu bildiğimiz hani bayi sistemi diyelim, distribütörlük sistemi diyelim, e, bazı e, kamu kuruluşları diyelim, bunların etkisi çok sınırlı. İki tane konu ön plana çıktı. Birincisi, bizim diyor bölgedeki lider çiftçiye güvenirim ben. Yani diyor ki Hatay'daysa diyor ben Bülent Bey'i dinlerim, Bülent Mıstıkoğlu'nu dinlerim diyor. Veya işte Amasya'daysa bir Ayten Hanım'ı dinlerim diyor. Eskişehir'se bir Özer Bey'i dinlerim diyor. Yani onlar yapıyorsa diyor bunların yaptığı bildiği bir şey vardır diyor. Ben bilmiyorsam da onlar araştırmıştır ve bu konuya vakıftır diyor. Aynı Sencer Solakoğlu'nda olduğu gibi. E şimdi o zaman ne olmuş oluyor biliyor musunuz? Bu çiftçi arkadaşlar bir ister istemez mesuliyet yüklenmiş oluyorlar. Ne gibi mesuliyet? Birincisi bu teknolojileri deneyimleyen, tecrübe eden, iyisiyle kötüsüyle çevresine aktarabilen üçüncü parti bağımsız test merkezi gibi. Çiftçilikten çıktı olay artık. Yani siz bir çiftçisiniz ama onun dışında ulaşabildiğiniz kesime, ulaşabildiğiniz insanlara da hani yeni tabirle, gençlerin tabirle bir influencer mı dersin artık, bir pazarlamacı mı dersin, bir şey mi dersin? En büyük pazarlamacı artık çiftçi. Doğru mu? En büyük test edici teknolojiyi artık çiftçi. Çok evvelden teknolojide şunu konuşuyorduk.
Ee, karşılaştırırken teknolojiyi nasıl karşılaştırıyorduk? İşte mesela bir e, ot ilacı çıktı, çapa mı ot ilacı mı? Veya bir teknoloji çıktı, sıfır hali mi teknoloji mi? Artık öyle bir dünya yok. Yani biz artık orada değiliz. Şunu artık tartışıyoruz. Acaba e, sulama ile ilgili, yağmurlama ile ilgili söyleyeyim. Yani e, şeyle ilgili e, nasıl sularız, nasıl kontrol ederiz? Acaba ben tarlaya sensör mü koysam? Acaba bunu e, uydu sistemiyle mi takip etsem? Acaba drone'la mı takip etsem? Drone'la takip ediyorsam termal kamera koyayım mı? Multispektralle mi yapayım? İkisini mi yapayım? Veya bunların hibrit sistemini mi yapayım? E şimdi bu durumda o zaman bu bahsettiğimiz çiftçi arkadaşlar farklı bir noktaya geldiler. Bizim çiftçiler olarak yükümlülüğümüz, doğru bildiğimiz bu uygulamaları, bu teknolojileri eski şey zihniyetiyle değil, bazı Anadolu'da vardır bilirsin. İşte soğanlı eker, saklar falan. Evine götürür şey, paket maket bulamazsın. İlacını atar, farklı ilaç kutusu koyan var. Vardı yani. Söylemez. Başka şey yapar yani yanındaki. Öyle değil. Türkiye'de gerçekten bilgisini sakınmayan şey yapan insanlar var. O zaman çiftçiler olarak biz, kendimizi söylüyorum ve diğer çiftçileri söylüyorum, bu işin merkezinde ve yönlendirici konumdayız. Şimdi bu etkinliğin diğerlerinden bir farkı var. Nedir bu fark? Normalde tamam sektörden paydaşlar gelir ama çiftçiler çok olmazdı bilirsiniz. Bakın ortakların arasına bakın. Farmer yüz, çiftçi koçu, bir sürü çiftçi arkadaşlar. Sizler bu işin merkezindesiniz. İkinci bir şey, yeniliğe, yani bu teknolojinin sahaya aktarılması konusunda en önemli konulardan biri de şudur. Biraz vizyoner olmak lazım. Biraz farklı, biraz yenilikçi bakıyor olmak lazım konuya. Şimdi çok basit bir örnek söyleyeyim. Zannedersem bir iki sene kadar evvel patates işiyle uğraşıyoruz, gördünüz. E dedik ki bir kütüphane kuralım. Evet, e, neden? Çünkü en iyi bilgi, en güncel bilgi genelde nerede oluyor? Makalelerde oluyor. Doğru mu? E şu makaleleri alalım. E bu makaleler de Türkiye'de sınırlı. Yani genelde baktığın zaman çoğu İngilizce. Basmaya başladık. Fatih burada, Sedat burada. <laughs> Fatih ile Sedat'la beraber iki ay uğraştık, doğru mu? İki ay yakın uğraş. Yani iki bin üç bin tane makine, onları sınıfla, şey yap, bilmem ne et falan filan. Şöyle şeyler geldi. Ya kardeş, bir, İngilizce bilmiyor bizim arkadaşlar. İki, bizim çiftçimiz okumaz. Üç, bilmem ne. Doğru mu? Doğru. Ama baktığınız zaman o zaman yani bunu ben sorun olarak koyup bu işi yapmama tarafına da gidebilirdim. Ama dedim doğru söylüyorsunuz, İngilizce bilmiyor. O zaman İngilizce kursu açalım. Bu salonda üç tane arkadaşımız bizim ücretsiz çiftçi koçunun yaptığı İngilizce kursundan faydalanıyor şu anda. Akşam kısmet olursa Taksim'de deneriz. <laughs> Ne kadar geliştiniz diye bakarız. İngiliz bulabilirsek. Olmadı Arapça deneriz. <laughs> Şeyden bulursak. Veya tamam okumuyor ama biz bu içerikleri üretelim. Bizim ziraat mühendisi arkadaşlarımız okusun, çalışsın. Kendi süzgecinden geçirsin ve çiftçinin anlatabileceği şekilde kardeş patates böyle ekilir, bilmem ne şöyle ekilir, gübresi böyle yapılır gibi en azından yavaş yavaş adım adım pratik hap bilgileri verelim diye geldik. Başka bir yaklaşım, yenilikçi yaklaşım konusu vardır. Onu da kendi adıma söylemiyorum. Agro T V dahil olmak üzere burada katılan tüm ortaklar için, Growmak için söylerim, İş Bankası için söylerim. Zaten dinlediniz. Yani benim anlatmama çok fazla lüzum yok. Sizler dinlediniz ama burada şöyle bir yaklaşım var. Çözüm neyi gerektiriyorsa, nerede olmayı gerektiriyorsa odur. Düşünün bakın, bir Türkiye'de yayın yapan bir tematik kanaldan bahsediyoruz. Ya bazısı diyebilir ki geçmişte vardı bir sürü örnekleri. Sizin ne işiniz var? Atıyorum Fransa Sima Fuarı'nda. Ne işiniz var İtalya'da? Ne işiniz var Bakü'de? Ne işiniz var Özbekistan'da? Ne işin var Romanya'da? Eğer çiftçi arkadaşlarım, bu aralar uçak biletleri biraz pahalı. İmkanı yok. Hani İngilizce bilen var, bilmeyen var. Gidebilen var, gidemeyen var. İmkanı olmayıp da gidemiyorsa, evet, bu ekipten biri sizin için orada. Bugün bunun ismi Ahmet Sümer olur. Yarın Burcu Çetinkaya olabilir. Bir sonraki gün Umut Özdil olabilir, Galip Umut Özdil. Mehmet Evrenasoğlu olabilir. Konusuyla ilgili kim neyi gerektiriyorsa çözümün orada. Ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Hem çiftçi koçu olarak söylüyorum, hem buradaki diğer Agro T V, Growmak ve diğer bu organizasyonun ortakları olarak söylüyorum. Çiftçi arkadaşlarım burada, bir sürüsünü görüyorum. Ee, Enver, e, Ali var, Mehmet var. Şöyle bir ricam var. Yani benim sunumun sonunda e, Bülent Beyler var. Bir ayağa kalkabilir misiniz? Yani sizden ricam, çiftçilikle uğraşan arkadaşlar bir görelim. Yani burada bir fiil eli tarlaya tapanı değmiş. Kimler varsa.
Arkadaşlar ben bir alkış diyecektim. <laughs> Kısmet olmadı, kusura bakmayın. Bu işler gerçekten sizler için. Yani gerçekten bu kadar insan, bu kadar akademisyen sizler için bugün burada toplandı. Cumhuriyet Bayramınızı tekrar kutlarım. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Sümer'e.